Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bayramda birinci videomuz. Evet, şunu hemen açalım. Güzel bir şey çıkmadı. <laughs> Bunu açalım. Abi bu ne ya? Yes, beni bekletiyorsun. Buna da çıkmadı bir şey. Aç hemen aç, lanet olsun, hemen aç. Hadi hadi güzel bir şey çık ya. Çıkmıyor arkadaşlar. Biz savaşımızı yapalım. Arkadaşlar buradan herkesin bayramını kutluyorum. Umarım siz de benim bayramını kutluyorsunuzdur. Evet, buradan. Evet. Bunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. O onu bitirir. Abi iki kere aynı anda dev gelir mi? Han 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 han. Han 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 han. Aldılar lan. Vallahi aldılar. Hayır, bitirdi. Bitir abi şunu. Abi bu ne ya? Vallahi ben orayı bir kere bitirmiştim. Hayır hayır, bunu koymayacağım. Domuz bincisini. Domuz bincisi oraya bak bitir. Tıkı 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 tık dev oraya gidesiye kadar. Bu daha iyi bence. Evet. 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 Hadi. Abi ya. Of. Lan bu burayı bitirmek üzere. Hayır hayır, hadi o oraya kadar gitsin. Lan sen benim buraya bunu mu atıyorsun ya? Bak bak, senin oraya bak, iyi bak. Leo Lirone. Ha, boşuna attım. Keşke öbür tarafa ataymış. Ben bir keresinde bir keresinde diyorum, izlediğiniz videolardan birinde iskeletleri attığım yerde iskeletler anında bakın böyle bitirmişlerdi orayı. Onun nasıl olduğunu hala anlayamadım. Ama güzel bir şey değil bence. <laughs> Değil bence diyorum. Güzel bir şey bence. Şu domuz binicisi orayı bitir. Aha dev. Ben o şunu anlamadım. Ha, şurası onların artık ya. Artık oraya bir daha dev gönderelim. Aa bitti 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 bitti.
Hadi de oho gidesiye kadar abi. Daha önce bin iki yüzlük yeri bitirdiniz ya. Şunlara bakın ya. Hayır. Hayır. Ama ben sana bunu yapar mıyım ya? Hayır, domuz binicisi koş, domuz binicisi koş. Koş dev koş dev koş. beş yüz seksen sekiz can kaldı. Hayır, vur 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 vur. Vur bir daha vur. Abi bir daha vur, bir daha vur. Bir daha vur. Ya abi ya kırk can kaldı, kırk ya. Bir daha vursaydın ya. Hayır, daha <laughs> bitirmeyeceğim videoyu. Diğer videodaki gibi kesilmesini istemiyorum. Hadi be. Çok mutsuzum ya. Ay hiçbir zaman. Hiçbir zaman Clash Royale'e ben oy vermem. Ne oluyor ya? Abi ben şunu yükselteceğim Allah rızası için. beş olsun, beş, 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 beş. Abi niye? <laughs> Hayır hayır daha bitirmiyorum. beş. Abi ben yükselttim ya, şey sanki seviye atlıyor diye biliyordum. Değilmiş. Şunları da yükseltelim. Sonra demeyin bize dört dakikalık video yapmayı ve videolarımızın hepsi beş dakika, onu çabalıyorum. Bu da son otuz saniye hemen diyeyim diyeceklerini. Ya da değil ya. Daha fazla yapacağım. Evet arkadaşlar. Herkes diyor ki bu tarzda başka video istiyorsanız videoyu şu kadar geçmesin. Bizim zaten videomuzda, tarzımızda her şeyimiz belli değil mi? İskender, Brawl Stars, ben Clash Royale. Aslında var ya, ben Brawl Stars'a başlayabilirim. Var, e, hesabım var. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmişsinizdir umarım. Videoyu beğenip bana abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi bayramlar.